Merhaba arkadaşlar tekrar. Bu kez de aldığım devamı geldi yani kargom devamı geldi, teker teker sipariş vermiştim. Şöyle minişlerin kıyafetleri diye aldım. Barbie ve kıyafetleri çıktı benim. Şimdi göstereceğim şöyle bayağı kalabalık. Bunun eşi de böyle ikişer. Çok tatlı ama minişleri olmayacağı tavsiye ediyorum. Olur inşallah. Bunu şöyle but böyle tarz bir şeyler. Ama böyle şeylermiş, ben minişler zannettim diye aldım. Minişleri şu elbise olacağını tavsiye ettim. Ay olmamış. Sonra aldım, yanlışlıkla yırttım kazağını ama şöyle kullanıyorum. Bakın şöyle. Böyle kullanıyorum. Bence güzel gayet. Sonra şöyle bir pantolon aldım. Bence minişlere bunlar olmayacak arkadaşlar ama olsun. Ve sonra başka ne aldım? Hemen gösteriyorum. İşte minişlere aldığım şey şu Barbie Bey tam oldu arkadaşlar, biliyor musunuz? Ama neyse işime yaramış oldu. Şöyle Barbie Bey oldu yani, bunun da kıyafet kaybolmuştu. Sonra minişler böyle pazara falan giderse böyle diye bir tane avuç almıştım. O geldi. Bakın. Sonra başka böyle kurabiye almıştım tabakta. Sucuk mu bu? Kurabiye mi bakalım? Netlesin. Şöyle. Bilmiyorum ki bu ne. Kurabiye de olabilir. Kurabiye değil sanırım. Öbürüne geçelim. Sonra ben oynamak için tavşan ihtiyacım olur diye düşünerek bir tane tavşan aldım. Ne gerek varsa. Sonra şöyle bir kedi aldım. Ben alışveriş mi yapıyorum? Miniş almaya gidiyorsun. Ne alıyorsun? Miniş bulamadım, böyle şeyler aldım. Sonra çay içerler diye düşündüm. Tabak bulamadım. Çay aldım. <laughs> Şöyle küçük bir telefon bulamadığım için dur bir saniye. Evet, küçük bir telefon bulamadığım için böyle bir şey aldım. Sonra böyle bir şey aldım. Böyle. Bir de kapısı açılıyor bunun. Böyle hem kapı olsun diye böyle bir şey aldım. İki tane biberon almıştım. Ama gerek duymuyorum. Şimdi başka ne aldım arkadaşlar? Dur şunları koyayım. Koyup geliyorum. Evet. Şimdi öbür ne aldım? Bunda da arkadaşlar Minişler için böyle bir tane sabun aldım. Sabuna benzemiyor ama sabun diye biliyorum. Böyle yıkanırken falan kullanabilmesi için. Sonra böyle kapağı da var. Ama kapağını göstermeyeceğim. Sonra böyle mesela banyoya girdi. Banyodan çıksın diye şöyle bir örtü aldım. Örtü ne kadar şöyle gösterelim. Böyle açalım. Ay. Böyle açalım. Görüyorsunuzdur. Böyle bir örtü. Yani bence çok da değil. Aa, lastiği nerede? Dur. Koyalım. Bu arada çok uzun oldu video. <laughs> Niye iki tane video ayrı oldu dersiniz? Çünkü öbür kargom gelmedi. Ayakkabıda zaten video kapandı. Saniye yetmediği için. Öyle işte bu da. Sonra böyle yıkanırken falan süngerlere ihtiyacı olurlar diye böyle sünger aldım bir sürü. Ay çıkartamıyorum ki. Lan müdahale şişiriyorum burada. Öyle 4 tane sünger aldım. Bir tane bakın ve mor. Bir tane mavi sarı. Bir de beyaz. Evet, bundan aldım. Böyle koyayım kutusuna. Yok bu yakın ya. Hı, şöyle iyi. Şimdi başka ne aldım? Başka sonra böyle kaplar aldım arkadaşlar. Ay. Şöyle kaplar aldım. Neden diye sorarsanız böyle içine bir şeyler koymak için böyle bir şeyler bir şeyler. Sonra tabak aldım arkadaşlar bir sürü. Ay, nerede tabaklar? Tabakları bulamıyorum. Minişleri de siparişe verdim zaten. İşte siparişler geldikten sonra göstereceğim. Şöyle. Böyle tabaklar aldım. Tabak değil diyenler olacak. Evet, bunlar tabak değil çünkü tabak bunlar. Böyle tahta parçası gibi şeyler bunlar, kalın kalın. Bunları almayı planladım. Ve aldım. Bunları tabak olarak kullanırım düşündüm. Güzel oldu.
Durun bekleyin. De arkadaşlar böyle şeyler meyler aldım işte. Kutuya koydum. Ama en çok bayıldığım şöyle şeyler. Bana böyle bunu bir tane arkadaşım değil. Hani o kutu böyle izlenirsin yanında bir tane böyle oynamak için onunla bir tane bebek verdiler. Sonra da şöyle bir kurdele verdiler. Bunu minişlerde kurdele olarak kullanabilirim takmak için. Çünkü ben de sticker da getirdiler mesela. Dur bulabilirsem getireyim. Yok nerede bilmiyorum ama arkasına böyle kalın bir yapıştırıcı tarafa benzer yuvarlak olur ya, buna benzer. Onlardan gönderdi. Bir de işte böyle takacağım minişlere bu kurdeleyi. Bunu da minişlere kullanacağım illa. Yani illa kullanırım anlamında. Minişler gelsin size onları da göstereceğim. Ama minişlerim gelmedi yani. Uzun süredir gelmiyor. Ve bundan hiç mutlu <laughs> değilim. Ama geldiği zaman iyi ki göstereceğim. Yani gösterdikçe göstereceğim yani. Öyle. Bay bay. Görüşürüz. Like etmeyi unutmayın. Çok uğraştım videoyu alırken ya.